Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak çorbası yapacağız. Bu ıspanak çorbası farklı bir ıspanak çorbası arkadaşlar. Tamamen sumak eşkisiyle yapacağız bu çorbayı. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz hemen denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli. Biz çok beğendik ve bayılarak da içeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu güzel, şahane, lezzetli çorbanın yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza aldım, altını açtım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yağımız ısınınca üzerine doğramış olduğum bir adet soğanı ekliyorum. Soğanımızı 3-4 dakika bir kaşık yardımıyla karıştırarak yağımızda iyice soteleyelim. Ara ara karıştıralım ki soğanımız eşit oranda sotelensin ve yanmasın. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve salçamızın da kokusu çıkana kadar yağımızda iyice soteleyelim. Daha sonra üzerine kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, çok az kekik ve kırmızı toz biber ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Üzerine bir küçük kase domates sosu ekliyorum arkadaşlar. Domates sosunuz yoksa 2 adet domates rendelemeniz yeterli olacaktır. Daha sonra kavanozumuzdan tamamen domates sosunun kalmaması için üzerine su kattım biraz. Bir bardak kadar, onu da tenceremize aldım. Ve üzerine doğramış olduğum yarım kilo 500 gram ıspanağımızı iyice yıkadım. 3-4 defa arkadaşlar, biliyorsunuz ıspanak çok toz ve toprak tuttuğu için bu sık sık bol bol yıkayalım bol suyla. Ve üzerine bir çay bardağı pirincimizi 3-4 defa yıkadım. Onu ekliyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz oranı mutlaka dikkat edelim. Benim salçam tuzlu olduğu için, bir de ıspanak fazla tuzu kaldırmadığı için tuzu az attım arkadaşlar. Yoksa tuzlu olacaktır. Ve arkadaşlar şimdi üzerine 1,5 tatlı kaşığı sumağımızı ısladım. Bir bekledi 3-4 saat. Onun suyunu süzüyorum. Ve suyunu ekledim. Gördüğünüz gibi. Oğlum da pirinçleri sumak suyunu eklediğimde içine atmış arkadaşlar. Pirinçler de görünüyor gördüğünüz gibi.
Ve üzerine su eklemeye başlıyorum arkadaşlar. Soğuk su ekliyorum ben. Sıcak su eklemeyelim ki direkt eklediğimiz zaman pirinçlerimiz direkt pişmez ve hamurlaşır ve ıspanağımız çok çabuk ezilir. Soğuk su ekleyelim. Yavaş yavaş ağır ağır pişsin ki bütün malzemeler özleşsin. Bir 2 litre su ekliyorum arkadaşlar, soğuk su. Bir 15-20 dakika pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra sizlere servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, çorbam pişti. Dinlendirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Sumak eşkili bir çorba arkadaşlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Hemen sizlere şimdi servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar lezzetli. Gördüğünüz gibi bol taneli çorba, kış çorbası arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınıza yapın. Bol bol içirin arkadaşlar. Biliyorsunuz ıspanak çok faydalı. Deneyecek arkadaşlar, şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.